Merhabalar. Bizde modası geçmiş atasözleri ya da deyimler çoktur. Bilirsiniz, bazen dersiniz ki ya bu bu şekilde olmaz. Çünkü e, tarihin derinliklerine kalmış. O söylendiği gün belki bir anlam ifade ediyor. Ya da yerel bir anlam ifade ediyor. Genel uyguladığında hiçbir anlamı yok ve anlamsız kalıyor. Yani diyorsun ki ayrıyeten böyle atasözüm olur. Ya işte e, şeriatın kestiği parmak acımaz. Bana değmeyen bin, bin yaşasın bilmem ne gibi, bunlar ilk aklıma gelenleri saymakla bitmez. Şeriatın kestiği parmak acımaz lafı bana biraz tuhaf gelir. Niye acımasın kardeşim? Şeriat hükmünü veren kim ya? Allah aşkına bu hükmü veren kim? <clears throat> Allah durup dururken gidin de şunun kolunu kesin, şunun bilmem kafasını kesin falan demez. Ayrıyeten orada bir can almak yani. A, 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 bir can, Allah'ın verdiği bir canı almak, hepsinin canını almak gibi falan diye ağır hükümler de var yani. Biz nedense bunları e, pek şey etmez. Yani o çelişen, birbiriyle çelişen ayetler ciddiye almaz. Ama şeri, şeriatın kestiği parmak acımaz lafını kendi menfaatimiz ya da çıkarımız doğrultusunda kullanırız. Bu şeriatın kestiği parmak acımaz lafı, tekrar ediyorum, o şeriatı uygulayan ülkelere aittir. Orada zaten kişi kuralları olduğu için, kişi kuralları diyorum. Bakın, evrensel kurallardan uzaktır onlar. Kişi kuralları olduğu için millet teskin etmek için ya da çok konuşma işte lan bu şeriat kuralları demek için şeriatın kestiği parmak acımaz lafı denir. Peki evrensel hukuk kurallarının olduğu anayasanın bir, mevcut bir anayasası olan sosyal hukuk devletlerinde bu laf geçerli midir? Geçerli değildir. Ama bu lafı anımsatan uygulamalar var mıdır? Vardır. Son on beş yirmi güne bakalım. Bir tanesi bir yumrukta sahanın ortasında hakemi devirdi mi? Haksız yere devirdi. Peki bu, bu toplumda bir infial yarattı mı? Yarattı. Olmaz dendi mi? Dendi. Yani <clears throat> burada sen önce kurallara sen uy arkadaş. Sen kurallara uymazsan o adama nasıl kurallara uyduracaksın dendi mi? Dendi. Daha sonra bir Somalili mi ne başkanının oğlu bizim bir vatandaşımızı cad sokça yol ortasında arabasını ezip vurup geçti, öldürdü mü? Öldürdü. Ne oldu sonra? Çekti gitti. Peki bunu en basitinden bunu biz sosyal hukuk devletiyiz falan diye övünüyoruz ya. Git bir şeriatın uygulandığı ülkelerde, Arabistan'da yap bakalım bir. Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Mısır'da, bilmem nerede hiç beğenmediğim, hukuk sistemini beğenmediğim bir ülkelerde git bir adam öldür bakalım. Kaç, ne oluyor? Bundan sonra elini kolunu sallayarak çekip geliyor musun? Bizde niye hukuk sistemi bu kadar larç anlamadım. Üstelik Ondan da geçtik. Dün evvelsi gün içeride bir milletvekili var. Anayasa diyor ki bir insan hüküm verilmeden, neyse onun kurallarını boş ver, hüküm verilmeden işte boş veriyorum, hüküm verilmeden <clears throat> cezaevindeyse ana milletvekili seçildikten sonra diyor onun serbest bırakılması şart. Çünkü sen milletvekili seçilene kadar onu suçsuz bulmuşsun. Ona milletvekili seçilme hakkını vermişsin zaten. Daha sonra da milletvekili seçilmiş. Buraya kadar bir anormal durum var mı? Yasaklı bir durum yok. <clears throat> O halde diyor serbest bırakman gerekir milletvekili seçildikten sonra eğer cezaevinde. Biz ne diyoruz? Olmaz kardeşim. Şeriat hükümleri var burada. Ben kralım. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Acıyor işte. Peki <clears throat> şeriat mı geçerli burada? E, e, buradaki evrensel hukuk kuralları da sosyal hukuk devletinin verdiği kurallar mı geçerli desen, biz vallahi şeyleri geçtik. Bu kişi hukukunun uygulanmasında çoğu Arap devletlerine geçtik. Yani onları beğenmiyoruz. Hukuk sistemleri beğenmiyoruz ama insan zaman zaman diyor ki keşke orada yaşasaydık ya. Gıpta diyor. Bir de çünkü belli değil. Yani kişi hakları geleceğin güvencede değil. Allah muhafaza benim başıma bir iş gelse ya da sizin başınıza bir iş gelse. Geldi işte. Bir vatandaşın, bir <clears throat> kuryenin başına iş geldi. Öldüğüyle kaldı. Öldüğüyle kaldı o da. Yok sen suçluydun, yok ben. Ya yolun ortasında adam duruyor, dönüş yapacak. Sen niye kapalı şeritten gelip de bilmem çakarlarını açarak gelip de adam vurup öldürüyorsun ya? Bizim başımıza bir iş gelse, ya yandaş birini ararız. <clears throat> Neye güvenmemiz gerekir ilk başta? Sosyal hukuk devletine. Dersin ki yasalar beni korur kardeşim. Yasalar benim haklarımı korur. <clears throat> Yasalar benim çocuklarımın hakkını da korur. Yasalar benim devletten gelen haklarımı, vatandaşlar haklarımı da korur. Korumuyor. Al milletvekili işte seçildi, korumuyor. Ne dedi? Şey, yok kardeşim, Anayasa Mahkemesi bırakın bunu demesine rağmen, ısrarla bırakın bunu, yasalara aykırı demesine bırakmıyorum diyor. Bırakmıyor. Peki burada sosyal hukuk devleti nerede? Burada yasaların üstünlüğü nerede? Burada anayasanın üstünlüğü nerede? Kararlar. Ben bunun doğruydu, yanlıştı falan <clears throat> mesela o yönde değilim. Sadece orada ortada gerçek olan bir şey var. Ben orada on beş tane Anayasa Mahkemesi üyesi var. Biz görevimiz bunlara uymak mı? Uymak. O Anayasa Mahkemesi başkanlarının da şey üyelerini de mevcut sistem seçmiş yani. Ben şu ya da bu demiyorum. Mevcut sistemin atadığı adamlar bunlar. Adamlar diyorlar ki kardeşim sizin yaptığınız Anayasa Mahkemesi kararlarına ya da anayasal haklara aykırı. Yok aykırı değil. Ben Şeriat hükümleri uyguluyorum. Şeriat hükümlerine kadı ne derse o olur. Demek ki vatandaş olarak bizim hiçbir güvencemiz yok arkadaş. O kadar tesadüf yaşıyoruz ki Arabistan'daki bir Arap, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bir Arap'ın hakları kadar haklarımız falan yok. Bu memleket niye bu hale geldi? Onu da anlamıyorum. Lafı da çok şey etmek istiyorum. Ne demek istediğim anlaşıldı zaten. Türkiye'de biz tesadüfen yaşıyoruz. Başınıza bir şey Allah getirmesin. Gelirse de ya yandaş bulacaksınız bir tane cezaevinden çıkmak için ya da herhangi bir şey için ya da hakkınızı aramak için. Ölseniz bile hakkınızı aramak için ya da bu memlekette sizin hakkınızı Allah da aramıyor artık. <laughs> Allah da aramıyor artık hakkınızı. Hoşçakalın.